Ben Nezih.
10 paket sigara alıyorsun. 20.
Yarın İstanbul'un en ünlü
Veli o derbi neydi ya? Sıfır şut. Ulan gol yok, bir şey yok. Neydi? Yeter be kardeşim, yeter. Nedir Mevla'nın bize çektiği bu ceza?
Ha? Elbet bizim de çiçeklerimiz açacak bir gün Sabri abi. Aha da buraya yazıyor.
Tayfun abi?
Yapılır mı benim gibi dört onluk delikanlıya be Fevzi?
Sen de mi Fenerlisin abi?
Söyle Fevzi.
Neyi söyleyeyim abi?
Özgür dur, gerek yok. Ben onun adına senden özür dilerim.
Alın alın. O piçi alın. Asıl piç o.
Ne oluyor abi? Ne Özgür'ü? Neredeyim ben? Ne oluyor ya?
Fevzi kardeş. Ben Şale'yi seviyorum ya. Aramızda düzeyli bir ilişki var yani. Anlatabiliyor muyum? Fevzi kardeş.
İkinci el Audi'm var. Akıyor bu akşam maşallah. Hayırdır kardeş? Senin bir sıkıntın var.
Yok abi, vallahi bir sıkıntı falan yok. Ne olur oralara girme abi. Hiçbir sıkıntım yok. Kimse de beni koparmıyor abi.
Kim kimi koparıyor? Kendi payına bırakın.
Sen bize iş mi koyuyorsun lan? Sen bize
Erkan abi!